Son akaryakıt zamlarıyla gıdada nakliye giderleri de ciddi şekilde yükseldi. TESK Başkanı akaryakıt indirimi ve köprü otoyol geçiş desteği istedi. Çünkü yolda katlanan maliyet pazara, markete zam olarak yansıyor.
Manavın marketin yarı fiyatına.
Maliyetlerimiz zaten bayağı arttı. Mazotlara zam geldi. Köprüler zaten bizi bitiriyor. Bursa'dan buraya 750 lira sadece köprü parası veriyorum. Benim kazancım %25 azaldı.
Niğde'den İstanbul'a patates taşıyoruz. Nakliyeci bitik. Mazot almış başını gidiyor.
Özellikle son akaryakıt zamlarıyla maliyetleri katlanan gıda nakliyecileri çok dertli. Köprü, otoyol masrafları da eklenince her geçen gün daha da zorlanıyorlar. Bu artış ürünlere de zam olarak yansıyor. Zincirin son halkası olan tüketicinin cebi yanıyor.
Benzine her gün zam gelirse olacağı budur yani.
Şu an her şey pahalı bence. Eskisi gibi değil. Mesela 100-150 ile her şeyi alırdık. Şimdi 400 çıkarıyoruz. Her şeyi de alamıyoruz.
Ticari yakıtlarda bir indirim sağlanması.
Esnafın temsilcisi TESK Başkanı gıda fiyatlarının düşmesi için kamyonların, tırların kullandığı akaryakıtta indirim istedi. Çünkü mazotun litresi 8 lira 20 kuruş. Buna özel sektörün işlettiği köprü ve otoyolların masrafları da eklenince nakliye giderleri katlandıkça katlanıyor.
Birçok otoyolların paralı olması, esnafın yüksek maliyetlere mal olduğu için ürünleri yansıtmak zorunda kalıyorlar.
Bayram Akbaş Niğde'den İstanbul'daki sebze meyve hallerine patates taşıyor. Niğde'den çıkan kamyonu Bayrampaşa'ya gelene kadar son zamlarla birlikte 3000 lira yakıt harcaması yapıyor. Buna bir de 500 liralık yol ve köprü masrafı eklenince bu maliyet 3500 lirayı buluyor. Akbaş'a göre geçen seneye kıyasla sadece yol ve yakıt harcaması %50 artmış durumda.
Depomuza yakıt koyamaz hale geldik ya. Bu ne rezillik ya. Bir lokantaya giriyoruz 100 milyon lira masrafımız oluyor ya. Artık yani yürüyemez hale geldik ya. Bu ne ya? Biz taşımasak ne yine gelecek? Sahipsiziz. Sahipsiz olmasak zaten böyle olmayız.
Bir sene önce mazotun litresi 6 lira 10 kuruştu. %35 zam gördü. 8 lira 20 kuruşa yükseldi.
Bursa'dan İstanbul Bayrampaşa getiriyoruz. Biber gideceğim abi. 850-900 arası oynuyor mazotta. Sadece geliş. Ya kontak kapatacağız ya da devletten artık destek vereceğiz. Yani mazot bize indirim yapılması şarttır zaten.
Nakliyedeki maliyet artışı tezgahtaki fiyatları da etkiliyor. Zeytinburnu'nda bir semt pazarındayız. Burada üzümün kilosu 10 lira, elmanın kilosu 5 lira, mandalinanın kilogram fiyatı ise 6 lira. Fiyatı yükselen ürünlerden biri de patates. Patatesin pazardaki fiyatı 3,5 liradan başlıyor, 5 liraya kadar çıkıyor. Soğanın da kilogram fiyatı 2,5 lirayla 3,5 lira arasında.
Bayağı bir pahalı yani. 100 liraya bir şey alamıyorsun.
Pahalıya satmayı pazarcı da istemiyor. Çözüm önerisi ise hazır.
Her şey pahalı. Ucuz ne var ki? Bugün nakliye Antalya'dan İstanbul'a 6 bin lira. Yakıtın litresi 8,5 lira. Yatlarda yakıt 2-2,5 lira. Millet sefasını sürerken eğer adalet olmuş olsa bu ülkede çiftçilerimize diyecekler ki yakıt size de 2,5 lira diyecek. O zaman fiyatlar düşecek.